Eğer bu soruları cevaplayabiliyorsan Kenan Yıldız'ı gerçekten çok iyi tanıyorsun.
Kaç yaşındadır?
yirmi.
Hangi takımda oynamaktadır?
Juventus. Nerelidir? Regensburg. Bonus sorusu, Juventus'ta kaç numarayı giyiyor? Cevabı yorumlara yaz.
Şimdi orta seviye.
Boyu kaçtır? yüz seksen beş santim. Kaç kilodur? yetmiş altı kilo. Bir gün Kenan'la tanışmak istiyorsan abone ol.
Zor seviye.
Profesyonel kariyerine hangi takımda başlamıştır? Juventus. Juventus'a hangi takımdan gelmiştir? Bayern Münih.
Uzman.
Kaç tane Şampiyonlar Ligi kazanmıştır? Hiç kazanamamıştır. Kaç tane bildin? Yorumlara yaz.